Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü bünyesine yeni katılan 26 yeni hizmet aracının tanıtımı yapıldı. Şehit Hamdibey Meydanı'nda gerçekleşen törende Edremit ilçesinde hizmet verecek 26 aracın 15'i Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü, Trafik, Asayiş ve Yunus birimlerinde, 11'i ise Edremit Bölge Trafik Denetleme İstasyon Amirliği bünyesinde görev yapacak. İlçeye getirilen araçlarla ilgili gazetecilere açıklama yapan Kaymakam Ahmet Odabaş, yeni araçlar sayesinde polis teşkilatının sahadaki hız ve gücünün artacağını söyledi. 15'i Edremit İlçe Emniyet Müdürlüğü, 11'i Edremit Bölge Trafik Denetleme İstasyon Amirliği olmak üzere 26 ekip otosunun hayırlı olmasını dileyen Odabaş, "İyi Allah kazasız belasız kullanmak nasip etsin. Ne kadar güçlü olursak, araçlarımız ne kadar güçlü olursa suçluyla ve suçla mücadelemiz o kadar iyi olur" dedi.